Üçerler selam arkadaşlar. Aracımız Peugeot 208 1.6. Aracımızın LPG dönüşümünü gerçekleştirdik. Abi nereden geldiniz?
Hadımköy'den geldim.
Hadımköy'den geldiniz.
Evet.
Hayırlı olsun abi.
Sağ olun, teşekkürler.
Hangi sistem takıldı biliyor musunuz?
Prins marka Silverline.
Silverline. Neden Silverline tercih ettiniz?
Arabanın motoruyla uyumlu olduğu için araştırdım, evet.
Çok araştırdınız mı? Ne dediler?
Genelde Lovato önerdiler. O da havalandırmayı iptal ettiği için ben onu düşünmedim takmayı. Araştırmama rağmen Prins Silverline.
Bize nasıl ulaştınız abi?
Instagram yoluyla.
Instagram'dan.
Instagram, evet.
Hayırlı olsun abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, aracımız yollarda %40-50 bandında yakıt tasarrufuna sahip oldu. Günümüzde benzin fiyatları ile LPG fiyatları arasında makas her geçen gün açılıyor. Bu noktada tasarruf etmek isteyenler de LPG'ye büyük bir talep gösteriyor. Aracımızın ön kısmında montaj işlemlerine şöyle baktığımız zaman burada enjektörlerimizi görüyoruz ki burada çok güzel bir işçilik gerçekleştirmiş ustamız. Sonrasında bu noktada da LPG filtremiz ve MAP sensörümüzü görüyoruz. Buraya konulmasının sebebi de daha sonrasında periyodik bakımlarda buradan rahatlıkla filtrenin alınabilmesi için. Diğer parçalarda motorun arka tarafında yer alıyor. Şöyle bir iç kısma baktığımız zaman LPG aktivasyon tuşumuz bu noktada. Burada tabi buraya sabitlenecek. Aracımızın bagaj havuzuna baktığımız zaman burada da 30 litrelik LPG tankımızı görüyoruz. Bagaj havuzuna tam oturmuş vaziyette stepne bölümüne herhangi bir şekilde bombelenme yapmayacak. Şu köpüğün hizasından baktığımız zaman köpük biraz daha yukarıda kalıyor. Ki şuraya baktığımız zaman burası da yine yukarıda. Herhangi bir şekilde bombelenme olmayacak. Burada önemli bir detay var. Buraya menfez açılması gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu olmazsa muayeneden geçmez. Ayrıca bu kapağın da montaj sonrasında burada sürekli takılı olması lazım. Ters oldu. Bu şekilde takılı olması lazım ve bu vidaların da buraya takılı olması gerekiyor. Şu contaların kesinlikle olması lazım. Bu noktada muayeneden geçemeyen çok sayıda LPG kullanıcısının olduğunu belirtelim. Şu anda arka tarafta ayarlamalar yapıldığı için henüz alt boru çekilmedi. Alt boruyu çekecekler buradan. Bu noktaya konulacak. Dolum ağzı alta mı konulacak? Depo kapağına mı? Alt kısma yerleştirilecek. Müşterimize hayırlı olsun. Hadımköy'den geldi LPG dönüşümü için. Siz de aracınıza uygun LPG dönüşüm sistemini öğrenmek isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Yerimiz İstanbul Ümraniye Kadosan Oto Sanayi Sitesi'nde. Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ihtiyacı olan bir arkadaşınız varsa da ona göndermeyi ihmal etmeyin.